AZM Ajans'ın bugünkü konuğu Yusuf Ödemiş hocamız. Yusuf Ödemiş Estetik Tanıtım Plastik Cerrahi.
Plastik cerrahi ve estetik güzellik muayenehanesi burası.
Evet, şimdi
Aynı zamanda estetik adına lazer, cilt bakımı işlemleri de yapılmakta.
onlara gelelim. Önce sizi bir tanıyalım.
Evet, 1980 yılında Bulancak ilçesinde doğdum. İlk orta ve lise öğrenimimi orada tamamladıktan sonra Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. 2012 yılında da uzmanlığımızı tamamladık. Şu anda muayenehanemizde 3 yıldır devam etmekteyiz.
Evet, Allah kolaylık versin. Karadeniz bölgesinde nam salmış, hatta Türkiye'de nam salmış operasyonlara imza atıyorsunuz.
Estağfurullah. Evet.
Sosyal medyada çok sık takip ediyoruz sizi, çok sık görüyoruz. Ne gibi işlemler yapıyorsunuz? Farklı bir konseptiniz var burada. Ayrı ayrı bölümleriniz var bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, evet. Şimdi muayenehanemiz, burada 3. kat muayenehanemiz, 4. katta da bir güzellik merkezimiz var. Muayenehanemizde botoks, dolgu, ip askı ve bunun gibi estetik cerrahi işlemler, küçük cerrahi işlemleri yapmaktayız. İşte ben alma, göz kapağı gibi. Burada yapamadığımız genel anestezi gerektiren burun, meme, karın ameliyatlarını da özel hastanede yapmaktayız. Aynı zamanda yukarıda güzellik merkezimizde de işte dip liner, eyeliner, kalıcı makyaj yani zayıflama, lazer ve cilt bakımı işlemleri yapılmakta.
Allah kolaylık versin. <clears throat> Peki istatistikleriniz nasıl? Bir skalanız var mı? Onunla ilgili bilgi verebilir misiniz bize?
Evet, şöyle,
Yani Giresun'un dışına da hitap ediyor musunuz?
evet. Yani bizim biliyorsunuz çok gurbetçimiz var. Gurbetçimiz dışında gurbetçilerimizin arkadaşları da var. Ciddi manada gurbetçi hastamız gelmekte ve aynı zamanda onlar da sağ olsunlar arkadaşlarını getirmekte. Alman, Fransız, İngiliz, Amerikalı çok hastamız oldu gurbetçi vatandaşlarımız sayesinde. Aynı zamanda bizim kliniğimizde saç ekimi işlemi de yapılmakta. Saç ekimi konusunda da iddialıyız. Bizim saç ekimimiz de kliniğimizde yapılmıştır. Güzel bir portföyümüz var.
Teşekkür ederiz. Şimdi buradaki işleyişinizin yeterli olduğunu düşünüyor musunuz? Daha direkt sorayım ben size. Büyümeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki
Ekstradan kafanızda farklı planlar, projeler var mı?
evet. Şimdi büyümezsek küçülürüz. Bizim hedefimiz ilk başta çıkarken 3 personelle çıktık. Bugün 15 personelimiz var.
İstihdam da sağlıyorsunuz ciddi manada.
Evet, yani istihdam da sağlıyoruz. İnsanlara iş de öğretiyoruz. Bir gelir kapısı da oluşuyor. Bundan sonraki planlarımız saç ekimi alanında olsun, estetik alanında olsun daha büyük projelere imza atmayı düşünüyoruz.
Bölgede şöyle bir açık görüyorum ben. Bu Estetik olayının turizmle ilişkilendirilmesi noktasında bir planınız, bir programınız var mı?
Evet, şu anda zaten küçük çaplı da olsa hani yurt dışından gelen hastalarımıza işte otelde konaklama konusunda, kalacakları yer, işte gezecekleri yer konusunda programlarımız var. Onun dışında da daha profesyonel olarak bu işi yapmak üzere gelişmeleri takip etmekteyiz. Onlar için bir planlamamız mevcut.
Bölge için çok büyük bir şans olduğunuzu düşünüyorum. Kendini yetiştirmiş, alanında uzman, güzel çalışmalara imza atıyorsunuz.
Tabii.
Umarım büyüyerek devam eder bu olay. Zaten içeriden de görüntüler paylaşacağız. Öyleyse ihtiyacı olan herkesi buraya davet ediyoruz. Yusuf Ödemiş hocamla tanışmaya davet ediyoruz. Biz de AZM Ajans olarak. Hocam teşekkür ederiz. Son olarak vermek istediğiniz bir mesaj izleyicilerimize.
Rica ederiz. Biz Giresun'a, Karadeniz'imize, Türkiye'mize katkı sağlamayı, bu alanda doğru işler yapmayı, güzel işler ortaya koymak için gece gündüz çalışıyoruz. Vatandaşlarımıza buradan gönül rahatlığıyla kliniğimizde ve güzellik merkezimizden faydalanmalarını ve güvenerek gelmelerini tavsiye ediyoruz.
Allah muvaffak etsin, Allah kolaylık versin diyoruz öyleyse. Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.